Hakikaten onu ben merak ediyorum ya.
Sana bir şey söyleyeyim, onu ben de düşünüyorum sürekli.
O kadar beta'da oynadık abi. LoL'de beta'da oynayanlar hava atıyor, o kadar biz de atalım.
Black Alistar'ımız var moruk.
Aynen ha.
<laughs>
Şu kapalı beta'da oynayanlara bile kalistar vermişlerdi değil mi?
Evet.
Açık, açık mıydı? Açık.
Kapalı. Açıkta oynasaydık açıkta benim de olurdu oğlum.
Aga bir beta sonuçta. Hayır bak, açıkta oynayanlara bir şey veriyorsalar kapalıda kesinlikle vermeleri lazım.
Bir kapalıyı oynayacağız, kapalıdan alacağız. Açıkta oynadığımızda açıktan da alabilecek miyiz acaba?
Tamam. Oğlum hep unutuyorum şu karakterleri bu kadar hızlı seçmek gerektiğini.
Şöyle gel.
Hangi map geldi lan bu arada? Çöl geldi aynen.
Şöyle.
Bu arada ne oynasam ya?
Soner'in senin bir şeyin var ya. Neydi onun adı?
Bence birim oynayacaksan birim oyna Soner. Oynayabiliyorsan.
Yok. Sova oynayasım geldi de.
Şey oyna. Neydi onun adı? Aa, Cypher Cypher.
Cypher mı?
Güzel o.
Aha alayım.
Ulti bayağı işlevsel onun.
Sova da burada iyiydi ya. Short'takileri görüyor, şey yapıyor.
Sova hiç oynamadığım için o riske girmeyeceğim.
Kardeşim yemin ediyorum Viper dünyadaki en boş hero olabilir ya bu oyunda.
Cypher.
Sevmiyorum ya.
Ulan aldıktan sonra mı dedin?
Yemin ediyorum en boş hero olabilir.
Ama Soner gelenler çok kötü olabilir yani.
Hay yok.
Bize gelen Viper'lar kötü.
Hay yok sıkıntı. Bize de şey yapması. Ultisinde falan. Sıkıntısı orada çarı.
Aynen.
Hayır bak tek kaldığında 10 numara çar bak.
Ya abi bu oyunda bak bir
Ama onun harici yani gereksiz abi.
abi ben size şunu söyleyeyim.
Clutch çarı.
Riot'tan bahsediyoruz. Riot yaptı bu oyunu. O yüzden hani değişir bu oyun. Daha neler gelecek. Riot güncelleme mayın.
Oğlum daha nereden nereye geliyor? Nereden nereye geliyor bak gene ya. Oradan oraya atlıyor abi. Bu çocuk çok seviyor atlamayı ya.
Neyi yapıyorum oğlum?
Atla abi.
Karakteri değiştirirler. Oynarlar. Riot'tan bahsediyoruz. Neden bahsediyorum ya?
Ya neyini değiştirecekler burada? Kaç sene sonra değiştirdiler.
Değiştirirler abi.
Hero daha yeni gelmiş. Hiçbir şey değil.
Abi dengelerler.
Daha neyini dengeleyecekler çarın?
Aa. Nereye geldik lan?
Ne dedi o ya?
Ben burayı seviyorum.
Aa niye buraya
İyi ya, güzel.
Çölü açmadı bu sefer.
Çöl inatla. Ben B'ye gidiyorum abi. A giden biri A gitsin.
demişler siz bir senelik oynadınız. Bir
Biri A
Ben
senelik oynadınız.
gitsin.
video oynuyorum.
Biz Soner'le A'dayız.
Evet.
B burası ama sen bilirsin.
Ay B'deyiz. Ne B'deyiz?
Tamam ben A gideyim. Viper, come A please. I don't wanna be alone.
Abi çıkamadım. Q'un boşa gitti ya.
Viper.
Viper.
Rıdvan sana diyor gerizekalı.
Viper değilmiş ya. Yok Viper değilmiş.
Ne lan?
Tamam Fireboy. Fireboy. Come A please. Fireboy. It's A. 2A.
Ama vay
Dönüyorum.
Döndüm.
Sis var, göremiyorum. Ona en az iki gördüm. Bomba A'da.
Niye girmedi lan?
Bombayı alamazlar bu arada.
Nerede lan?
90 vurdum Rıdvan ona.
Kaç vurdun kanka?
Çıkınca hemen sağda 90 vurdum.
Şurada mı?
Bir düşman kaldı.
Ya Rıdvan diyorum Rıdvan. Rıdvan.
Ya buradaymış lan adam.
Bombayı alamazlardı bu arada. Yukarı düş.
Şuradan nasıl gitmeli lan?
Kanka nasıl geçsin oradan mermi ya?
Kanka silahın şeyi ya.
Akıl var.
Geçirgenliği az.
Kolonu mu delsin? Kolonu mu delsin?
Ya çok ucundan yapman lazım geçmesi için hani. Bak bu geçiriyor. Bu da geçiyor. Bu da geçiyor. Ananı avradım.
Kardeşim sen de boş yapma. Sen de boş yapma iki dakika.
<laughs>
Kardeşim bilmiyorsun.
Alican'a bak ya. Yok etti.
Elim alıştı.
Alican sen kill alma ha. Sen aldığın zaman kaybediyoruz biz.
<laughs>
Senin şapkanı çıkarım.
Yerler mid.
Ne oldu?
Mit mi?
Aynen öyle. Geçti.
Ben bir tane smoke attım B'ye geliyorum.
Neredeler ya?
Burada. Sewer geçti bir tane ha.
Ok attım.
Sewer geçti.
B, C, B kuruyor.
Ananı avradım ya.
Çabuk geçti o ya.
Spike yerleştirildi.
Ne oluyoruz?
Şöyle.
Garajdan oynadım.
Abi. Garaj kapalı.
Nerede?
Bir düşman kaldı.
Barut.
Geber.
Site'taydı, soldaydı, güsüllü solunda.
Tamam. Yani
Gebersin.
adama Rambo dalışı yaptım ya yukarıdan. Ama yere inince vurdum ancak.
Abi net bize bir tane breach lazım ya.
Ben çözemedim onu oynamayı ya. Şu Fire ateşli adamın adı neydi?
Phoenix.
Phoenix.
Ha, ben Phoenix'i Harden sandım ilk.
Garaj yok.
Yok artık. A1.
Dönüyor.
Bir tane gördüm sadece.
142.
Döneceğim mi dönmeyeceğim mi bilmiyorum.
8 canı var midde.
Bomba A'da.
Low olan düştü.
Good job man. Bomba A uzundaydı. Uzun uzun yok A'daydı işte. Ama Sage almıştır onu. Nereye gidiyor görmedim.
Eksi 80 diyor ama Sage var.
Dönüyorlar sanki.
Dönüyorlar B'ye gibi duruyor. Hem de kendi base'lerinden.
Papaz zaten site'da kanka, sen git B'ye.
Aa yok.
Kameram var. Yok.
Papaz duruyor orada.
Belli olmaz diye de dönüyorum ben de şimdi yavaş.
Garajda da yok.
Papaz kal sen kal. Mid'de kal en kötü.
Kalayım mı lan? Tam mid'de kalayım abi. Soner derse ben Windows'dan geleceğim hemen.
Son 30 saniye.
Tamam. Güzel güzel. Retake yaparız biz. Hop A'ya yavaş geldi.
Nerede bu şey?
Kuruyor A'ya.
Spike yerleştirildi.
Gösterme.
Okay.
Yavaş oyna.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Helal oğlum.
Göze geldin.
Site o zaman ha.
Tamam öldü.
Süper.
Site değil.
Değilmiş. Süper. Easy game, easy life arkadaşlar.
Beni mi öldüreceksin Soner?
Oo, size lazım mıydı?
Şuraya saklanıyorlar. Ben kaç kere öldüm oraya sinir oldum. Ondan baktım ya.
Arayı bir anda kapatabilirler.
Tolga. Tolga göt deliğini ikiye yardım.
Biri bunu alabilir mi?
Göt deliğini ikiye ayırdım.
Droplayabilirim bu arada varsa isteyen.
Allah Allah.
Param varmış ya, varmış. Ama bende sıfır kalıyor.
Benim param var da ben almayacağım.
Alican sat onu, ben atayım.
Aa gidiyorum, yanlış geldi.
Hileci Soner.
Cheater.
Çitar, çitar.
<clears throat> Gelirse söyleyeceğim Tolga.
Ben mid.
Aa yok.
Yoksa ben orb alacağım. Yok mu?
Göremedim kanka.
Mid'e bayağı smoke geldi.
Var var. Bir tane var. Gösterdim.
Aynen hala mid.
Mid'de bir tane var. Sisin içinde.
Burada. Kafesin içinde. Kafesin içinde. Kaldım. Kaldım.
Tamam.
Sık sık. Çıktı.
Çıkıyorum.
Kafesten çıktı ya.
Oo.
Oranın çıkışında. Çıkışında yürüdüm falan.
Gel lan.
78 vur.
Bir düşman kaldı.
One more, one more.
On your left, on your left. Basma.
Sağda mı?
Tamam dur dur bekle.
Sağdan çıkıyor, sorry.
Tamam. Abi benim ultim gidecek değil mi şimdi ya? Ha. Atamadım.
Niye kullandın ki? Bir kişi kalmış yani. Çok da
Kanka Omen girdi sandım ben site'a. Sonra sen dedin ya çıktı çıkışa. Ben o...
Ben ona
Soner bana bir alsana kanka.
Neredesin? Ha.
Yanlış tıkladım.
Şuraya çıkmanın bir yolu var mı acaba? Bir şey deneyeceğim.
Ananı. Abi bu ne?
Gene mid geliyor. Geldi hatta.
Phoenix, I am not slow anymore, sorry.
Tolga var bir. İşaretledim.
Tamam. Geri gidiyor.
Yakın, yakın. Mid.
Mide dönüyor ya.
Mid'de bir kişi gördüm.
Mide dönüyordu garaj. Bilmiyorum.
Tabii bir kişi gördüm.
Ama ben yine duracağım ya, belli olmaz.
Karşı Omen ulti attı.
B temiz gibi.
Aa çok az çok az window. A window'da. A oynayacaklar. A window'daydı. Bir kere daha söyleyeceğim, daha söylemeyeceğim.
Tamam.
30 canı var.
Anladım Soner da gelemedim ya.
Vuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Öldü değil mi Windows?
Hı hı.
Bir düşman kaldı.
Öldü site. Bir kaldı. Site altı olabilir. Dikkat. Değil orada değil.
Nerede? Nerede oğlum?
Diffuse'da, diffuse'da.
Tamam.
Nerede diyeceğine?
Ne bileyim oğlum, adam götümüze sokmasın.
Window'da.
Gel lan buraya. Siktir git.
Paranı harcadın Tolga.
Aynen kanka.
Enti.
İsrafçı push.
Amına koyayım, hayvan gibi param var.
Papaz git A'ya.
A'ya mı?
Ben gidiyorum. Yok ben gidiyorum. Yanlış geldi benim.
Ben B'ye gidiyorum kardeşim. Herkes aynı yerine gidiyor.
Evet elimiz alışıyor. Ben bu sefer A gelecekler gibi hissediyorum. Çok tut denediler yapamadım.
Sen yine Soner bana info verdi oradan.
Mid'e şey bridge çok fazla geliyor ya. Çok agresif oynuyor.
Ben silah almayı unutmuşum.
Var mı?
Silahım yok ki.
Garaj.
Garaj yok şu an. Aa geliyor.
A'da yok.
Geldi.
Smoke.
Bridge. Sage var. Bridge var. Sage var. Abi aga atma onu işte ya. Göremiyorum.
Tamam oğlum, hızlı gidecek.
Mid 1.
Yok şu an. Ya
Garaj ya mid'e döndüm muhtemelen.
Bir sürü mid var.
aga B'ye dönerler mi ya?
Lütfen göster. Döner.
Bilmem.
Headshot attım ama. İki tane daha var.
Bir sürü mid.
Kanka 140 vurmuşum, 10 canı var. 10 canı var. Bir tane daha var ama.
Çıkamıyormuşuz buraya ananı.
Senin 140 vurduğuna ben 39 vurmuştum.
Hepsi şu an şeyde. Cama çıkacak.
Vent.
Tam bu eli kazanmayı çok istediler. A'ya gidiyorlar.
Spike yerleştirildi.
Geber hoç.
Görüşürüz.
Yagami A'yı kurdular.
Tam olsun, böyle kazanmayı çok istediler ya.
Yok yok, kazanacağım. Kazanma yok. Helal.
Helal oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. Windows'da.
Smoke at.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Side side. Aa, helal.
E kullan, E kullan.
Oy. Hiç beklemediğim hareketleri yaptın.
Helal bu arada.
Helal lan sana.
Helal bu arada, helal bu arada.
Kardeşim sakin ya.
Helal.
Tek tabanca.
Bayağı, bayağı iyiydi bayağı.
Aşırı iyi ya. Bunu ben yapamazdım bu arada. Netim yani.
Yapardım. Yapardım.
Kanka dur oğlum, çocuk gaza geldi.
Yok yok, yapamam.
Ah.
<laughs>
Ama iyiydi yani. Güsüllü 2 gündür iyi oynuyor ya.
Aa ben
Oğlum ya bu ben frag alamıyorum ya.
ne?
Aldın ya geçen maç.
Eko çarı abi. Eko çarı yemin ediyorum. Eko. Rainbow'daki Eko.
Sen ya sen aynen aynen sen şeysin ya, ya bir nevi supportsun aga sen.
Abi savunma çarı o ya.
Ama Rainbow'da ben Eko'yla da vuruyordum.
Ya hep öyle vurursun abi.
Oğlum Rainbow'da adamlar üstüne geliyor her türlü mecbur.
Bu da tam info çarı ya bu.
Atamamışım. Atamamışım kamerayı. Ya, info veremeyeceğim Tolga.
Tamam. Aa öldüm. Geldi 83 7 breach.
Side'de 2 en az.
Görmüyorum ki hiçbir şey. Neredeyim onu da bilmiyorum oğlum. Neredeyim ben?
Kayda çıkmışım içeride.
Spike yerleştirildi.
Oo.
Boş bir ulti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan.
Helal oğlum.
Arkasından yiyecek ya.
Rezillik.
Windows'un sağından yiyecek bak.
Gördüm acaba?
Ne oluyor lan?
Silah şeyi kanka özelliği.
Skin almış kanka.
Ha.
Özenti.
Korktum amına koyayım dedim, ne oluyor?
Benim benden dolayı gitti bu el.
Abi niye? Hiç ağa gelmiyorlar.
Sen şeyi atamadın diye büyük ihtimalle.
Kamerayı.
Ben bir Garjin çekeyim ya. Burada Garjin ben çok iyi oynuyorum. Tak tak yapayım adamlara.
Yok olmadı yani.
Benim de canım çekiyor ama. Benim de canım çekiyor.
Aa, bug'a girdi geri dön.
Kanka Vandal'a alıştıktan sonra çok büyük sıkıntı ya başka silaha geçmek. Ben mesela Vandal'a şu an felaket alıştım. Normalde şey oynuyordum ama.
Vandal en iyi Vandal mı?
Dikkat dikkat.
Oo şey geldi.
Abi 31 canım var.
Yine A yok abicim.
Acil yardım ve buraya geliyor felaket bir şekilde. Kanka, kanka sana geliyorum Alican.
Ben bir saniye daha bekleyeceğim ya.
Gelemezsin, bomba bomba alev malev bir sürü şey var burada.
Temiz değil mi Soner?
Arkandayım kanka şu an.
Midler.
Nasıl geldin lan öyle?
Senin için.
<laughs> Ben gelirim oğlum.
Mid var. 3 3 3 window 3 window 3 window.
Gördüm.
Garaj.
Abi garaj da geldi. Window garaj.
Alt köşe. Alt köşe.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi açamadım şeyi ya, duvarı.
Alcan clutchladı.
Yok.
İkisi low.
Window var kanka bir tane.
Helal.
Silindi.
Aim iyi olsa.
Tek tek kanka. Çok sekiyor.
Bitti bitti.
Duvar kuruldu.
Kendi yıl.
Ay, neyse.
Abi slow neydi ya?
Tolga drop atar ya iki kişi.
Sarı da değil.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Al abi. Harden iste. Ya da Soner, ha, Soner almış.
Aa, al.
Al.
Eyvallah.
İste. Ben Spectre alacağım.
Ya o slow gelmeseydi güzel bir duvar atıp orada ölü adamı kaldıracaktım.
Abi bana geldikleri yeri söyleyin.
Öne aldım.
Ben gireyim ultiyi açayım.
Soner sen şimdi oraya trap kuruyorsun değil mi aga?
Oynamasınlar abi.
Soner.
Hı hı.
Hep B geliyorlar ki.
Sen trap kuruyorsun aga. Ben buraya geçerim. Trap'e yakalanmam.
Sen oğlum şuranın üstüne çık ha. Aynen.
Abi mid ulti yedim. Yani yemedim. Aa geliyorlar. Bayağı geliyorlar. Geldi.
Patlattım kafesi.
Ben garaj bekliyorum. Bunlar garajdan da geliyor. Harden bak sen oraya ha.
Bakamıyorum oğlum.
Ben ölmeyeyim.
Ne yaptın lan?
Ölme. Araba geliyor. Araba geliyor.
Kanka ben de anlamadım ne yaptığımı.
Garaj burada.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Çok güzel.
Oo ya.
Bizi gördüler.
Tam, tam şeye bakıyordum ya.
Abi izleyen kim varsa ne olur şunu klip alın ne olur ya. 3-3-0-6 en kötü ben alacağım.
Alan.
Ben çok manyak build'ler deniyorum ya. Shorty Spectre.
Hiç hit vermedim kanka.
Klip al abi alt tab çekip.
Abi iyi, operayı açmam lazım.
A2.
Bırakıyorum ben.
Tamam.
Saldım ben bir de.
Garaj yok hala. Hala yok.
Tamam dön. Dönüyorum ben dönüyorum.
Hala yok. Bence
Kimse yok A'da.
Gelmiyorlar ha.
dönecekler. Bence dönecek.
A gelmiyor, döndüler.
Döndüler. Duvar muvar kırılmadı daha. Duvar atmıştım. Duvar.
Garaj yok hala ama.
Ben durayım şurada aga.
Bir de şey geldi.
Ulti var.
<laughs>
Helal oğlum.
Expose gösterdim bak.
Tam Silver'dalar.
Aa, o şeydi.
Geldi.
Hay bombanı ya.
Bir tane daha almak lazım.
Ben de.
Aa, nasıl 50 nasıl yedim? Kafayı yedim.
Kardeşim atma şunu ya, ne gerek var?
B döndü, B döndü. Aynen Bloodfest.
Bir düşman kaldı.
Garaj yok hala.
Ama o garaja doğruydu yani.
Son 30 saniye.
Geçmedi geçmedi. Sayda geçmedi en azından.
Ah! Arkamı dönmüşüm adama.
Ha, güzel.
Kardeşim şu ultiyi atma işte ya şöyle. Gereksiz amına.
Ne yapayım oğlum, bomba düştü.
Çağrı her türlü. Oğlum biz göremiyoruz. Girersek canımız gidiyor.
<clears throat> Ares. Ares Gaming bu oyun ya. Hatta Ares değil, Odin Gaming. Pardon. Yunan değil de bir İskandinav'a geçelim.
Biri klip almış abi galiba. Şikiller. Oynuyoruz ya Valorant'ı.
Soner nasıl duruyorum aga?
Süper aga.
Var mı? Hemen söyle.
Abi gene bir iş geldi. Mid.
Garaj yok.
Oy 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 oy.
Uy, körken iki kişi. Körken iki kişi.
Bak gördün mü midde.
Oh, bir daha kalktık.
İlginç. Bu hissin kaydını tutacağım.
Heal var mı heal?
Yok.
Window geliyor. Tolga.
Aga ben garaj rushladım ama neyse.
Window'dan girdiler sayda.
Bir düşman kaldı.
Sağında sağında. Varsa. Öldürmüş bizim keko.
Hadi artık.
Öldürmüş. Mid olabilir.
Window yok.
Mid'dir ya muhtemelen.
Burada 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 duydum sesi. De kanka.
Gel öldür. Öldür sen ya. Lurk.
Ah be.
Lurk.
Oğlum ya bu maç adam görmüyorum ya. Sıkıldım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yok ettim ya bu oyun. Phoenix oynuyor Allah'tan var ya.
Oynuyor oynuyor. Adam vuruyor.
Şu an yayında kim var abi?
Akıllı da oynuyor.
Biriniz yazın chat'e bakayım. <laughs> Yayında kim olduğunu bileyim.
<clears throat> Hemen bana söyle, ben çıkıp taramaya başlayacağım.
Ha, Emin varmış.
Oğlum hemen o kadar gözükmüyor ki. Şu an yok.
Okey.
Hala yok. Aa, var.
Var.
İşaretledim.
Tamam.
Aa yok.
Hala orada bekliyor.
Bir kişi var ama.
Geri dönmedi.
Yemin ediyorum vurdum sana burada da.
Bekle. Bekle.
Nerede?
B garaj. Daha var. Daha var.
Aa, bir iki tane.
Bir tane daha var.
Kaldı biri low. Biri low.
Dönüyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan!
B B.
Diye.
Girmiş adam içeri ya.
Say.
Bir de burada da adam arkadaşımız öldü.
Yok o Raze'di ya.
Spike yerleştirildi.
Girmiş olması lazım.
Adam içerideymiş kanka.
Geliyor adam. Yakın.
Gördün?
Görmedim.
<coughs>
Alican senden beklemediğimiz hareketler abi.
Hep böyle oynuyorum ben.
Taraf değiştiriliyor.
Gel gel seri B jetle.
Hadi.
Seyircimiz de var.
Ama abi bana hep gir gir diyorsunuz. Benle girin. Ver bombayı.
Ha geliyorum ben.
Can I take the bomb? Phoenix, Phoenix.
Kanka Şey site'ı ben zehirli atayım.
Give me the bomb, give me the bomb. Abi adam
Diyorsan.
Phoenix drop the bomb.
bombayı vermiyor.
Drop the bomb.
Hemen sağ tarafı kapatacağım ben.
Thanks.
Tüm tüm tüm.
Alican duydun mu sen beni?
Duymadım.
Hemen sağ tarafı kapatıyorum diyorum ben kanka duvarla.
Tamam.
Hadi bir daha.
Hadi artık.
<clears throat> Abi duvarlayın, ben gireceğim hemen. Onu avradını, kör oldum.
Oy.
Üf, yuh artık.
Yemin ediyorum prefire atıyordu.
Kapat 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 kapat.
Lan.
Ben değilim bu.
Kapattım bu arada öbür tarafı. Kır onu. Öbür tarafa da gitmiş.
Girdim ben, içerideyim.
Oh.
Kuruyorum kuruyorum.
Yük kalmadı. Zehir perdesi indi.
<laughs> Bir tane daha geldi.
Burada geldi.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Ay, abi adam var ya. Şurada tutarken adam önümden geçti ha. Blood
Beni vurdu ya. Beni vurdu.
A gidelim A gel.
Oğlum ben bu char'la rank mank atlayamam. Ben almayacağım.
Sokarım mı diyorsun aga?
Aynen oğlum. Support char'ı defansta ya.
Ben oyun çarımı buldum ya. Bundan sonra jetteyiz abi.
Soner bir Omen oynarsın ya yarın.
Ultisi çok hoşuma gitti çarın.
Aman bıraktık ya Omen'i. Çok kolay oluyor maçlar.
Şu bıçakların damage'ini de öğrenebilsem.
Aha.
Ananı.
Smoke'ladım ben orayı. Rampaya bakın. Geç abi geç geç geç.
Phoenix çık blokluyor adam ya.
Zehir devre dışı. Zehir yükseliyor.
Aa siktir git 77. Neyse bizim adamda. Site. Oy, bizim adam aldı.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Dinlen.
Nerede oğlum bu adam?
Bu bomba biraz yalan oldu sanki de.
Zehir yükseliyor. Zehir küreden salınıyor.
Çok iyi. Olim.
Herif var ya veriyordu elime ha.
Zehir perdesi indi.
Ağızlarına vurduk.
<laughs> Ağzına vurduk. Papaz al. Papaz silah çekme. Al. Sat onu.
No.
Sat onu. Geri atacağım.
Bence B'ye gidelim.
Spectre mi abi? Ice Stinger'mış ya. Değil mi?
Oğlum kardeşim ya niye dandik silah atıyorsun?
Hadi.
B.
Lan parası yok Keko.
Nereye yok kardeşim? İstesin sonra abisinden atsın hemen.
<laughs>
Judge verebilirim.
Stinger, ay Spectre çekecektim de neyse.
Güsüllü Judge'la takas eder misin?
Al.
Vay be.
Ben adamın yakınına girip
Yaptık mı oyunumuzu hadi.
çok iyi oldu.
Soner hep vuruyor lan bu adam.
Hadi kapa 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 kapa.
Kapattım.
Rainbow ile alakalı ya.
Girdim.
Ay canım gitti baya.
Bomba bende değil.
Sen de artık.
Garaj gelmiş.
Bir düşman kaldı.
Kur.
Nerede?
Bilmiyoruz. Sonu bilmiyoruz.
Bomba bende değil. Ha burada.
Spike aldım.
Ben fark etmedim.
Arkada zaten trap var.
Pardon bomba oldu.
Spike yerinde.
Şey geliyor. Base'lerinden.
Oo Güsüllü.
Helal lan.
Hazır.
Güsüllü helal lan.
Oy.
İyi ki ölmedim ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Helal.
800 IQ'sun lan sen. Yemin ediyorum bak.
Oğlum ben bak buldum hero'mu diyorum size.
Son sayı.
Helal helal.
Helal oğlum.
Hani böyle antin kuntin mekanikler bende ya.
<laughs> Antikut.
<laughs>
Keşke video yazsaydım.
Kanka normal hani
Alican.
Heh.
kardeşim yayın var ya.
Kardeşim geç karşıya vs atıyoruz.
Oldu.
Geç karşıya.
Nasıl?
Harden kardeşimiz bize hemen montage yapacak bize.
Şuraya geç. Arkamı döneceğim bakalım.
Ha yaptım şu an.
Hadi say.
Sen vur. Bir mermi hakkın var. Değdi mi?
Vurma. Yok. Jet bombayı almadın yine Jet.
Spike ben.
Aga yapacak bir şey yok.
Heal var mı? Tamam.
Attım kendime ya.
Öyle artık. Geber. Burayı da geber.
Oğlum site'da değil misiniz ya? Amele amele girdim.
Hadi.
Bu ne biçim bomba duvar. Üf.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Gökteki yağdı yine. Yerdekinde yakamız var.
Oy. 78 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Kaçınılmaz.
Aa abi haritaya takıldı gözüm ya.
Karşı geldi.
Karşı karşı.
Buraya bakıyorum.
Tamam.
Aynen orada.
Helal oğlum.
Sağ olasın.
Bak slow motion'da scope ne güzel açılıyor la.
Adım adım ileri.
Değil mi?
<laughs>
Oğlum ben oyun bitti diye sigara yakıyordum.
Ay ay güzel.
Alican beni kaldırdı. Sigarayı attı.
<laughs>
Bundan sonra Jett main abi. Hadi devam ki.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Bir bakın bakayım.
Bronz 2 oldum.
Ben
Rank up.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
ne oldu?
Ben de şeydir, derecelendirme önemli ölçüde yükseldi dedi.
Aa ben de
Bir tane daha oynarsam bronz 3'e atacak beni.
Abi yoruldum ya.
Iron 3. Hadi bakayım eyvallah.
Yok mu bir oyunumuz daha?
Ya,
Yoruldum ya.
<laughs> Tamam tamam, saldık saldık.
aga ben de bugün uyuyacaktım bir ara.
Tolga.
Dayandım. Heh.
Ne?
İyi elo aldık bu arada.